Hello, gurus.
Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Welcome to another episode. I hope you're having a beautiful day. I'm here with my doctor fiance
Şu anda nişanlımla beraber Burj Khalifa'nın önündeyim.
on the Burj Khalifa at our house. Can't see it though.
Şimdi Bitcoin'e ve kripto market cap'e gideceğiz ve piyasadaki son duruma bakacağız.
I'm gonna jump into the charts for Bitcoin, um, and I will look at the total market cap for cryptos. Also, now that I've bought back into the markets quite strongly, I've been buying Bitcoin, Ethereum, M C R T, Uniswap, F X S, Ton.
Dipten bu yana kriptoda ve borsada büyük alımlar yapmaya başladım. Kriptoda Bitcoin, Ethereum, M C R T, Uniswap, F X S, B N B ve Ton.
Um, those are the main ones, the main cryptos, and I've been buying Tesla, Facebook, Google, T S M.
Borsada ise Google, Meta, Tesla ve T S M almaya başladım. An itibariyle dipten bu yana aldığım ana varlıklar bunlar.
Those are the main ones. So now what I'm going to do is I've, I've entered back in the market.
Şimdi şu anda yapmam gereken şey ise bu varlıkları satabileceğim seviyeleri araştırmak.
I bought back in December, and I've entered back with a lot of my capital.
Çünkü zaten dibe yakın almayı başardım.
Now I need to set alerts where I think I should sell those assets.
Şu anda ise kuvvetli dirençleri bularak o seviyelerde satış yapabilmem gerekiyor.
So now that I've bought the bottom of the market, my goal is to set alerts where I think is going to be where the biggest rejection is going to be.
Bu yüzden kuvvetli dirençleri bu videoda tespit ederek o noktalara alarm kuracağım ve o noktalara geldiğinde satım yapacağım.
I'm gonna show you that in this video as well if we have enough time. Where I would sell, set the alerts, alerting to start selling those positions.
Peki neden böyle yapıyorum? Çünkü ben dibe yakın alıp tepeye yakın satarak paramı kompanze etmeyi seviyorum.
Why? Because I like to sell near the tops and buy near the bottom. If you've been following my videos before November eleventh, the day of the top two thousand twenty-one on crypto and Bitcoin, the literal day of the top.
Zaten kanalı uzun zamandır takip edenler hatırlayacaktır. on bir Kasım iki bin yirmi birde kriptoda ve borsada her şeyi satmıştım.
You buy that powerful you come down, you sell towards the top, and then you buy towards the bottom, and then you sell towards the bottom, you compound your money.
Ve iki bin yirmi iki Aralık'ta tekrardan almaya başladım.
Instead of you make hundreds of thousands, millions of dollars in the bull market, and then you lose it all in the bear market, then you make it all in the bull market.
Böylece iki bin yirmi bir boğa piyasasında elde ettiğim karlar kompanze olmuş oldu.
I like to make it, sell it, take those profits.
Eğer tepede satmasaydım ayı piyasasında elde ettiğim bütün karı kaybedebilirdim.
Then when it comes down, you can even short it and then um, buy it down here and make it's like compounding the gains.
Bu yüzden dibe yakın alıp tepeye yakın satmak gerçekten çok önemli.
Let's jump into the technicals for Bitcoin now.
Evet, şimdi teknik analize gidelim.
We're going to...
Evet, şimdi Bitcoin ile başlayalım ve görmüş olduğunuz gibi saatlik grafikte burada iki tane sarı kutu var ve burada benzer bir fraktal oluştuğunu görebiliyoruz.
There's also something important I want to show you on the hourly. Do you see this yellow box, these two yellow boxes? You can see they have a similar fractal. There's a fractal playing out here on Bitcoin. It bounced, it touched exactly this white line that I talked about in yesterday's morning video.
Ayrıca Bitcoin tam olarak dünkü videoda bahsettiğim gibi takozun desteğinden yukarı yönlü sekmeyi başardı ve buna benzer bir şeyi soldaki sarı kutuda da görebiliyoruz.
I exactly predicted that it'll come down to that white line. Now, if that fractal plays out, we're going to have a pump back to the top of this channel. I was waiting for twenty-four thousand six hundred fifty-two, but yesterday there was a lot of Binance F U D and the price barely moved.
Bu fraktal çalışırsa Bitcoin'in kanalın tepesine kadar pumpladığını görebiliriz. Ben dün yirmi dört bin altı yüze kadar düşmesini bekliyordum fakat dün gerçekten çok fazla F U D vardı.
They, they, um, the some U S government, American government coming down hard on crypto. It's the new China F U D.
Fakat yine de dün büyük bir düşüş oldu.
But this looks very bullish to me. You can see here, um, it just looks like a very bullish formation.
Fakat bence hala durum iyi gözüküyor.
Bull flag, we've got a, a, a bullish broadening wedge.
Burada bir boğa bayrağı formasyonu oluşuyor ki bu bir boğa paternidir.
R S I is oversold.
Aynı zamanda uzun vadede oluşan dev bir ters omuz baş omuz formasyonu var ve R S I dört saatlik grafikte aşırı satım bölgesinde.
It looks very bullish to me. R S I has reset while the price has stayed even. Also bullish. So I'd be going long here actually on Bitcoin, especially with this fractal.
Bunların hepsi iyi haberler fakat özellikle bu fraktal gerçekten çok iyi bir haber.
If this fractal plays out, I would open a long here. I'm going to set where I would open a trade on Bitcoin.
Bence bu yüzden hala long açmak mantıklı.
So I would set a long from here.
Evet, takozun desteğinde yani yirmi altı bin altı yüzde yeni bir long açmayı planlıyorum.
I would open it at this support, stop loss just underneath this support, and take profit at the breakout of this, of this, um, bullish broadening wedge.
Stop loss tabii ki çok yakında. Kar alma ise kırılım hedefi olan otuz iki bin dolar seviyesinde.
That's the trade that I would take on Bitcoin.
Evet, işte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde olacak.
twenty-four six five two is a very strong support, and that's where You can open a much bigger trade if you want.
Fakat yirmi dört bin altı yüz seviyesi ana destek seviyesi olduğu için bence hala trade açmak için en güvenli seviye.
But where I would open a trade here is this trade here. It's risking two hundred eighty-five dollars to make five thousand four hundred forty-eight dollars without leverage.
Evet, şimdi Bitcoin'deki trade'im bu şekilde olacak. beş bin dört yüz dolar kazanmak için iki yüz seksen beş dolar riske ediyorum.
Risking where else can you risk two hundred eighty-five dollars to make five thousand four hundred forty-eight dollars? That's per Bitcoin. But you put the stop loss, so only risk two hundred eighty-five dollars.
on x'lik kaldıraçta elli dört bin, yirmi x'lik kaldıraçta ise yüz sekiz bin dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
With ten x leverage, that would be fifty-four thousand dollars of profits. With twenty x leverage, that's a hundred eight thousand dollars of profits. The trade opens at twenty-six five nine twenty-six five nine six, so about three hundred dollars from here.
Evet, işte Bitcoin'deki kısa vadeli yeni trade'im bu şekilde olacak. Trade'in açılacağı yer yirmi altı bin beş yüz doksan altı, stop loss yirmi altı bin üç yüz on bir, kar alma ise otuz iki bin dolar seviyesi.
Stop loss at twenty-six three one one and take profit at thirty-two thousand, a nineteen risk reward ratio trade. And this is the trade that I would open on Bitcoin, which is beautiful.
Evet, işte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde olacak ki gerçekten harika bir trade.
I'm going to also share this in the Telegram group as well. The Telegram is in the description.
Evet, siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
I'm going to show you the trades that I have open now on Bitcoin. If you want to trade Bitcoin like you're going to see me do, if you want to trade in the same way, under the video, you can go down below in the description of this video, go down below, sign up to Bybit using that link.
Bybit linkine tıklayarak full bonus olan otuz bin dolardan faydalanabilirsiniz. Bybit benim trading için kullandığım ana borsam ve bu linke tıklayarak otuz bin dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
You have to use that link and you get a thirty thousand dollars U S dollar bonus when you use that link to sign up to Bybit. That's the main exchange I use for trading. If you want to learn how to trade cryptocurrencies, if you want to learn how to what cryptos are and how to do technical analysis, take the Crypto Master Course.
Aynı zamanda kriptonun temellerine indiğim Kripto Master Kurs'un linki de açıklama satırında.
More than seven thousand students.
Öte yandan yaklaşık sekiz bin kişinin olduğu Telegram grubunun linki de yine açıklama satırında.
You also get all the indicators and how to set up your charts the way you're seeing me set them up. And you can join the free Telegram alerts group. There's almost eight thousand of you that are talking and trading all together.
Telegram'da yaklaşık sekiz bin kişi her gün kripto hakkında konuşuyor ve siz de bu linke tıklayarak Telegram grubuna katılabilirsiniz.
The links are all in the description of this video. Once you sign up to this link on Bybit, then it'll open an account like this. And you can see here, I've got a Bitcoin trade open, a hundred eighty-one percent in the profits, thirteen thousand five hundred fifty-five dollars in the profits.
Evet, şimdi Bybit'e geldik ve Bybit trade'im şu anda yüzde yüz seksen bir ile on üç bin beş yüz dolar kârda, iki nokta dokuz Bitcoin'lik bir trade'ti ve Bitcoin düştükçe bu trade'e ekleme yapmaya devam edeceğim.
It's two point nine eight Bitcoin. I've also got an order to add more. I'm going to add, I'm going to add an order to add more Bitcoin to this trade, actually.
Evet, şimdi bakalım hangi seviyede ekleyebilirim.
Um, I'm going to add more to this Bitcoin trade at that support, that very strong support.
Kuvvetli destek yirmi dört bin altı yüzdü sanırım.
'Cause I'm already in a big trade, I'm gonna add more at twenty-four six five two.
Evet, yirmi dört bin altı yüz elli iki en kuvvetli destek seviyesi ve o noktada iki Bitcoin daha eklemek istiyorum.
So I'm going to add another two Bitcoin at twenty-four six five two. I'm going to add two more Bitcoin.
Evet, o noktaya düşer mi tam olarak emin değilim.
Confirm.
Fakat düşmesi halinde yirmi dört bin altı yüz elli ikide bu trade'e iki Bitcoin daha ekleyeceğim.
Two. So it's going to open to, at, at, at twenty-four thousand six hundred fifty-two. If it pulls back that more much, it's gonna add two more Bitcoin.
Evet, e, o kadar çekilir mi hala emin değilim.
Actually, let's do three Bitcoin.
Hatta üç ekleyeyim ya. Çünkü orası bayağı iyi bir seviye ve kuvvetli destek.
Open long. That will be twenty-four thousand dollars. Um, at twenty-four thousand six hundred fifty-two, adding three more Bitcoin, it'll be adding seventy-three thousand dollars, almost seventy-four thousand dollars to the trade, and it's using eight thousand three hundred dollars of margin.
Evet, üç Bitcoin daha eklemiş olacağım. Yani yaklaşık sekiz bin üç yüz dolar marjin eklemiş olacağım. Toplamda yetmiş üç bin dolar eklemiş olacağım. Fakat sekiz bin üç yüz dolar marjin biraz fazla.
Actually, that's two. That'll make the trade too big.
Bu yüzden iki Bitcoin yapayım, daha iyi olacak.
It'll become like seven.
üç Bitcoin biraz fazla oldu.
It'll become six Bitcoin. Let's do two more Bitcoin at that price at twenty-four six five two.
Evet, çünkü toplamda o zaman altı Bitcoin'lik bir trade oluyor.
Then it'll add five thousand five hundred to this trade.
Evet, şu anda daha iyi. beş bin beş yüz dolar marjin ve o noktada iki Bitcoin daha eklemiş olacağım ki gerçekten harika.
Confirm. And that order is now set. So if Bitcoin comes down to twenty-four six five two, it will add two more trades to my three Bitcoin trade.
Bakalım Bitcoin yirmi dört bin altı yüz elli ikiye kadar çekilecek mi?
So it'll become a five Bitcoin trade. And in this account, I have two hundred forty-two thousand dollars, almost two hundred forty-three thousand dollars in here.
Evet, öte yandan Bybit hesabımda şu anda iki yüz kırk iki bin dolar var.
I've got three point eight four Bitcoin spot. So I actually own that Bitcoin, a hundred three thousand dollars worth.
Spot'ta üç nokta sekiz Bitcoin, on iki nokta dört milyon M C R T, yirmi bir bin yüz dolarlık ton, on dokuz bin dolarlık F X S, sekiz bin yedi yüz dolarlık U S D T ve dört bin üç yüz dolarlık Uniswap var.
I've got twelve million M C R T, forty thousand dollars worth. I've got twenty-one thousand dollars worth of Ton. I've got nineteen thousand Of F X S. I've got eight thousand seven hundred of U S D T, four thousand three hundred of Uni, and about one Ethereum. That's what I'm holding in this account, which is beautiful.
An itibariyle Bybit hesabımdaki ana varlıklarım bu şekilde.
That's where I'm going to set the trade. So my I will add more to my big trade at this support at twenty-four six five two, because this is the main area of support.
Öte yandan Bitcoin yirmi dört bin altı yüz elli ikiye düşerse o seviyede trade'ime iki Bitcoin daha ekleyeceğim.
You can see it when you zoom out.
Peki neden bu seviye?
You can see why this is a main area of support.
Çünkü görmüş olduğunuz gibi geçmişe baktığımızda bu seviye Bitcoin'in karşısına defalarca kez destek ve direnç olarak çıkmıştı.
Um, it goes back quite a while. When we go into the daily, you can see these two areas. These were double tops before, but now it's a very big area of support for Bitcoin.
Hatta bu seviyede ikili tepe formasyonu bile oluşmuştu.
So that's where I add more to the trade.
Fakat Bitcoin burayı yukarı yönlü kırmayı başardı ve oraya düşmesi halinde büyük bir destek bulacaktır.
And for the short-term trade, this is where I would open a long on Bitcoin. Again, at two six five nine six, stop loss two six three one one, take profit three to thirty-two, risking two hundred eighty-five to make five thousand four hundred forty-eight.
Ve kısa vadeli trade'im de işte bu şekilde. Evet, şimdi hızlı bir şekilde kripto market cap'e gidelim.
Let's look at the total market cap of all cryptos to tell us what that's telling us as well.
Evet, kripto market cap'te bakalım neler oluyor.
Just above one trillion dollar market cap.
Şu anda kripto market cap bir trilyonun hemen üstünde ve burada da genişleyerek yükselen bir takoz formasyonu oluşuyordu.
We're at the top of this broadening wedge. Wow, if, if you saw this creation of this broadening wedge, we bounced from here all the way to the top of this broadening wedge.
Ve destekten yukarı yönlü sekmeyi başarmıştı fakat dirençten de sert bir şekilde reddedildi.
And now we got rejected, which is not so nice. But we have a very strong support here at the one trillion dollar mark now.
Şu anda bir trilyon seviyesi çok kuvvetli bir destek seviyesi ve şu anda desteklerin daha da güçlendiğini görebiliyoruz.
The supports are growing. The longer price stays at a certain area, the stronger the support goes. So now we have a lot of support on one trillion. So if, but this looks like a bull flag to me as well.
Çünkü fiyat desteğin üzerinde ne kadar fazla kalırsa o destek o kadar fazla güçlenir.
This, this formation on Bitcoin, uh, on the total market of all cryptocurrencies, this one looks like a giant bull flag.
Evet, kripto market cap'te de Bitcoin'e benzer bir formasyon oluşuyor. Görmüş olduğunuz gibi boğa bayrağı formasyonu oluşuyor ki bu çok iyi bir haber.
And if that plays out, that will take us to around
Çünkü bu bir boğa paternidir ve kırılım hedefi ise direğin uzunluğu kadar olur.
this distance here.
Yani yaklaşık bir nokta üç yüz seksen yedi trilyon dolar seviyesi.
The target would be one point three eight trillion, about half of the three trillion dollar peak that we had.
Bu gerçekten çok iyi bir haber.
So it does look, and, and when we zoom out here, we have, it's very good news actually for all of crypto.
Bakalım başka bir şey var mı diyecektim ki görmüş olduğunuz gibi kripto market cap'te oluşan dev bir ters omuz baş omuz formasyonu var.
This looks like a giant inverse head and shoulders. And if this breaks the neckline, then we have even more distance. If that breaks the neckline, it will go crazy.
Neckline'ı yukarı yönlü kırması halindeki fiyat hedefi ise başın uzunluğu kadar olacak.
It will move the distance of the head. Actually, it could even move this distance,
Evet, bakalım fiyat hedefi neresi? Evet, yaklaşık bir nokta altı trilyon dolar seviyesi ki gerçekten harika.
taking us to one point six trillion, um, which also lines up with this very big resistance that was back here in February twenty twenty-two, which is beautiful.
Eğer bu olursa altcoin'lerde ve kripto piyasasında inanılmaz bir yükseliş görebiliriz.
So very, it looks very good for the total crypto markets. Again, I'm trading on Bybit.
Evet, bence kripto piyasası için durum gerçekten iyi gözüküyor ve piyasalardaki son durum bu şekildeydi.
Under the video down below, signing up to Bybit. That's what I think is happening to Bitcoin um, and the markets. And again, everyone, you have to do your own due diligence.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
This is not financial advice.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
This is what I think is going to happen to the markets.
Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
You have to make your own decisions. Hit the subscribe button, smash up thumbs up button. Um, make sure you consult your brokers, your financial professionals, et cetera.
Siz kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız ve kendi kararlarınızı kendiniz vermelisiniz.
This is my what I think is going to happen, and it's not financial advice.
Evet, çok teşekkür ediyorum ve bir sonrakiyle görüşmek üzere.
Have an amazing day. This is James Crypto Guru, and I'll see you all again tomorrow.